Çocuk, öğretmen ve aile hep bir üçgen olarak anlatılır değil mi? Hep bir sac ayağı olarak anlatılır. Ben bunu şuna benzetiyorum. Üç kız kardeş deriz biz. Fasulye, mısır ve kabak. Aynı toprağa ekilir. Neden fasulye, mısır ve kabak aynı toprağa ekilir biliyor musunuz? Çünkü birbirlerini beslerler. Mısır, fasulyenin dolanacağı bir sap olur. Fasulye ne yapar? Azot salgılar ve bir besin öğesi olur onlar için. Kabak ne yapar? Kocaman yapraklarıyla toprağı gölgede tutar ve yabani otların çıkmasını da engeller. Böylelikle ne olur? Toprak nemli olur. Birbirinden farklı 3 tane bitki aynı toprakta birbirlerini besleyerek kocaman faydalı besinler haline gelirler. Bizler de bir sac ayağı olarak öğretmenler, aileler ve çocuklar olarak birbirimizden çok farklıyız ama aynı sınıf ortamında aynı topraktayız. Birbirimizi itmek yerine birbirimizi beslemeyi tercih etmeliyiz. Bu tercihi biz yaptığımızda gelişen ne olacak? Gelişen çocuk olacak. Yüksek faydayı kim sağlayacak? Yüksek faydayı çocuk sağlayacak. Ve dolayısıyla ne olacak? Büyüyen, yeşeren de geleceğimiz olacak.